Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacağız.
Minecraft.
Kim daha korumalı ev yapıyor?
Yanımda da balon bebiş var.
Bir kim daha e, korumalı ev yapıyor onu oynayacağız bugün.
Ben de bir bölüm koydum. <gasps> Elmas kazma.
Ana. Neyse. Ee,
otuz tane. Arkadaşlar. Yani bugün
bugün
yine bakalım.
Hadi çıksın o.
Gebeş. Gebeş mi? Hadi gebeş gebeş gebeş. Arkadaşlar yani.
Tamam çıkma, ben de e, boş yer yap. Böyle. Çünkü büyük ev yapacağım arkadaşlar yani.
Gebeş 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 gebeş. Arkadaşlar.
Ne alsak şöyle. Şunu alalım. Bunu, bunu.
Gidin.
Bir de ok alacağız arkadaşlar. Ya ok değil ama bakın size ne yapacağım, size ne göstereceğim. Çok iyi. Bak on beş like gelsin istiyorum.
Merhaba.
Şöyle şu şuraya.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyorum. Yanımda da şey var. Ee,
Kimse yok.
yanımda kimse yok ama normal hayatta yanımda birisi var. Kimmiş o da? Balon kafa. Aslında balon kafa.
Aa.
O balon kafa ama kim?
Hayır arkadaşlar, yalandırmıyor. Yalandırıyor. Ben Efi o istiyor, ben balon kafa olacağım.
Arkadaşlar.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Bak bu Minecraft'ta kan yoksa şöyle kan yapın. Bak bununla kan oluyor. Yan yana koymazsınız.
Hani şurada minicik kuzu var ya.
Bak kan oluyor. Şunları şöyle atayım. Ben buradan ayrılacağım. Şöyle. Bunların hepsi büyük. Şöyle uzaklaşalım. Şu inekler görünmesin. Hı. Ana buraya geldi.
Bir çekeyim arkadaşlar. Ben de bakın neler var, onları göstereyim. Bakın P U B G var. Ama Minecraft oynuyoruz. Bu istiyorum videoya on bin like gelsin. on bin like. Biliyorum bu gerçek Minecraft çok güzel.
Hmm.
Yani ablamda da yok bu ya.
Şimdi
Birader.
ne?
Ulan ne bunu geldi?
Tam
Orada balıkların şeyinden de çekmecede Efi. O.
birazcık.
O da değil. O da bir yerde bir kağıt çekmecede. Bak buna.
Ne o?
Kerpiden
Arkadaşlar yani
Kerapide.
kırmızı saplı.
Kırmızı saplı.
hiç video çektim mi?
Bu mu?
Bakın videolarıma.
Ya. Ört gerekirse. Ört o kapıyı da.
Ay ben altı.
Videolarıma bilmiyorum.
Ben anamın posterini götüreceğim.
Ha? Niçin?
Şöyle.
Evet.
Posterinden eşyalar yapabileceğim.
Hani arkadaşlar.